Evet Fatih Bey. Bunlar ne- nelerdir?
Bunları icatlarım.
Evet.
Ben kendim yaptım.
Evet.
Şu yazdan serinlemek için.
Yazın serinlemek için. O
Şu da dolma çubuğu kesmek için takılıp sökmeli.
dondurma çubuğunu. O el, taktığın ne?
Uzun para su da kesme.
Kesmek için. Evet. Çalıştır bakalım bir. Evet, çalışıyor. Bir de kesmeyi tak bakalım bir. Evet. Aferin. Bir sonraki ne?
Bu da uçağımız. Eski savaş uçakları.
Hmm, Neyle yaptın? Ne- Neyden yaptın bunu?
Kürdandan, tekerlekten ve dondurma çubuklarından.
Aferin. Bu ne?
Bu da arabamız.
Araba. Bu da aynı geri dönüşümden hepsi. Hop. Geldi. Şu serinleme aletini yap, çalıştır bakayım bir de bir. Bağlantısında sıkıntı oldu. Birbirine değmesin. Tamam.
Çok çalışıyordur.
Bağlantılarını tekrar bir kontrol edelim onu. Tamam. Başarılar Fatih Bey.